Bu fabrika Poppy Playtime, bütün fabrikayı Poppy Playtime öldürmemiş. Yani Poppy Playtime sadece bir oyuncakmış. Bir canlı bir oyuncakmış. Böyle korumaymış. Böyle buraya gelenleri, izinsiz gelenleri, yani burada çalışmayanları öldürüyormuş. Ama bu fabrikanın hepsini, bütün canlıları öldüren kişi var.
Kim? Huggy Wuggy.
Bir şey anladım. Şey, sadece burayı koruyanmış. Adamdan öğrendim bunu. Huggy Wuggy burayı koruyanmış. Videoyu başlattın mı?
Başlattım. Sen dinliyordun.
Korumaymış. Buradaki kişi Allah, burası açık. Buradaki kişileri şey öldürmemiş. Huggy Wuggy öldürmemiş. Sadece buraya izinsiz girenler Huggy Wuggy öldürüyormuş. Ve araştırmalara göre şeymiş. Bu fabrikanın hepsini öldüren başka bir canlıymış.
Kim ki? Ha, ben tahmin ettim bu arada.
Neyi?
Göstereceğim. Sonda göstereceğim. Sonda vardı o çünkü. Sonda göstermek istiyorum. Ama sonda müzik gelecek, o yüzden sonda telif yiyeceğim kesin.
Maki maki.
Elimi atamıyorum ha. Evet, attım.
Ben seni ilk aradığımda sen uyuyor muydun?
<laughs> Evet.
İyi. İyi.
2 dakika ne ara geçti?
Ne?
2 dakika ne ara geçti diyorum.
Nasıl yani?
2 dakika geçmiş işte. Daha ne istiyorsun?
Seni aradığımdan hemen 2 dakika sonra sen mi beni aramışsın?
Hayır diyorum. Videodan 2 dakika geçmiş.
Oha.
Hala geçiyor dakika. Anlamadım bir türlü be.
Maki maki.
Abimiz gitmiş. Top Toys çakmasını yapmışlar.
Maki maki. Haki maki.
Maşa maşa.
Haki haki maki.
Maki maki abim.
Maki maki abi be. Saati dedi be. O ödüm koptu.
Ben turuncuyla yeşil alıyorum. Sen maviyle kırmızıyı al.
Tamam.
Turuncuyu aldım.
Kış kış kış. Buraya el atacaktım.
Yeşil bende.
Aynen aldım. Alıştım artık mavi almaya.
Yeşil, yeşili aldım.
Aldım.
Maki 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 maki. Nasıl zıplıyor?
Kes kes kes. Koş.
FNAF seni ben dün çıktıktan sonra siz ne yaptınız?
FNAF oynadık. Bu arada videodayım biliyorsun değil mi?
Ha.
FNAF oynadık. Şey yaptık sonra. Unuttum ya ne yaptığımızı. Bir şey daha yapmıştık. Hide and Seek oynamıştık.
Kaç
Bu kadar. Başka bir şey yapmadık. Aga be.
buradan bir buradan.
Aa, bu arada ben videoya giriş yapmayı unuttum. <laughs>
Evet, ben de videoda mısın diye o yüzden sordum.
Merhaba. Unuttum bu arada. Dalmışım. Sessiz ya böyle. Sadece ikimiz varız ya. Dalmışım.
Kuş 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 kuş. Kuş. En son gelen yumurta.
Selam çürük yumurta. Ben de yerler yüklenmemiş. Çok saçma gözüküyor.
Maki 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 maki. Kırmızı tamam. Ya ben yapayım. Sen git işte ya. Ya niye olmuyor? Maki maki olmuyor.
Ama benimki niye olmuyor asıl?
Bozuk.
Baksana. <laughs> Ne ol? Olacaksın. Ya yapsana. Olmadı benimki.
Tamam geç bekle.
Ah. Kim çekti lan bunu?
Ben.
Korktum bu arada. Pis korktum. Bak.
Ya premiumsun ya, bir şey olmaz.
Birkaç gün sonra alacağım zaten. Hayır tamam. Birkaç gün sonra geri bırakacağım onu zaten.
Neyi?
Premium'u iptal edeceğim.
Çünkü artık çok oynamıyorsun değil mi?
Yani.
Neye premium yapıyorsun?
Onunla oyun alırım daha iyi o parayla.
Sarp gene ben sıkışacağım buraya. Bu arada Sarp
Aşağı aşağı çıkmış.
ben sıkışmışsın ya.
He.
Beni direkt buraya teleportladı. Bak buraya direkt.
Huggy Wuggy geliyormuş böyle. Sen buraya ışınlanırsın. Puk diyormuş böyle. Evet.
Ha.
Kargomuz yolda değil mi?
Bak, bak şuna bak şuna bak şuna bak.
Bu da bize bakıyor. Neye bakayım? Göz teması kurma. Göz teması kurma diyorum sana. Sen de hala kuruyorsun. Göz teması kurma.
Maki maki.
Bamba. Bamba. Bamba.
Oyuncağa gel.
Bam.
Oyuncağa gel. Oyuncağa gel.
Oyuncak niye benim geçen aldığım eşeğe benziyor? Ay.
Bu sefer sen önden git tamam mı? O an ya Haki Vaki'nin geleceği yerden.
Ya ben streslendim bu arada önden gittince. Ama sen her türlü önden gidiyorsun ki.
Tam git sen. Koş koş. Anladın mı?
Ben hep yapıyordum ki bunu. Streslenmedim o yüzden.
Sen beni arkamda mısın?
Hayır önündeyim.
Lan sen nasıl geçtin? Sen nasıl beni geçtin? Eşek.
Shift denen bir şey var.
Ben zaten arda arda shift'e basıyorum.
Ah, tamam. Arda arda basarsan yavaşlarsın.
Nerede?
Bu da.
Tamam onu sen yap.
Sen de ona heh. Eco nasıl yapamadı ama bunu. Dün o kadar zor yaptık ki bunu.
Maki maki. Heh tamam. Ne göstereceğim?
Sırf bunu mu bekledin lan?
Evet. Ama
Dur. O televizyon var mı? Dur, kapamam lazım. Telif yiyeceğim. Tamam. Şimdi burada şey bir televizyon vardı, tamam mı? O televizyonda bir tane böyle el gözüküyordu. O eli canavar yapmış olabilir yani, böyle pençe gözüküyordu. İlk baştakinde Huggy Wuggy gözüküyordu. Diğerinde şey gözüküyordu. O öldürmüş olabilir. Benim aklıma o geçiyor.
ayı öldürmüş olabilir mi lan? Ayı.
Yok be, ayının fabrikada ne işi var? Ya bildiğim bir Chapter 2'de çıkar belki ne.
E belki onların içindedir. Aa hakikaten. Ne zaman gelir o?
Chapter 2'de 2022'de gelecek diyorlardı. Herhalde.
Tamam şimdi ne gireceğiz?
Dur bir videonun kapanışını yapayım. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Kusura bakmayın, sizin olduğunuzu unuttum bir an. Video bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı ve devam için mouseman ol. Devam için abone olmayı unutmayın isterseniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.